Herkese selamünaleyküm. Bugün yine yeni bir projeyle karşınızdayım. Toyota Corolla iki bin on bir. Ben bu arabaya iki üç gün önce başladım. Jant lastiğini koydum. Tam şurada bir yerde jant lastiği koyarken olan videolar var. Şimdi aracımıza jant lastiğimizi koyduk. üç dört ay önce, arkadaşımın arabası zaten. üç dört ay önce ben bunun air'ini koymuştum. Şimdi tam anlamıyla arabaya başladık. Ön limit sipariş etmiştik, o geldi. Arka spoiler sipariş etmiştik, o geldi. Onlar geldikten sonra başlayalım dedik. Zaten air'imizi koyduk. Air'imiz var fakat işlem yapılması lazım. Daha tam basmadı. on sekiz jant koyduk çünkü on yediye göre ayarlıydı. Onları yapacağız. Şimdi Ferhat abinin yanındayım ben. Arabanın iç...
Veya oradan da çekebilirsin Yusuf karşıdan. Hiç gelmene bile gerek yok. Şimdi biz bu arabaya ne yapacağız? Biz bu arabaya ufak bir dokunuşlar yapacağız. Atıyorum direksiyonu alkantara yapacağız. Ona iç detayları vereceğiz. Vites topuzunun orası biraz aşınmış, onu yapacağız. Onu da alkantara yapacağız. Onun nikelajını boyayacağız. Kemerlerini kırmızı yapacağız tabii. Biraz daha dikkat çeksin, sporlaşsın diye. Yani gayet araba güzel olacak. Ufak tefek boya işleri var. Onlar yapılacak bu evde.
Ya ben bilerek yaptırmadım arka tarafı.
Şuralar.
Çünkü daha e, arkaya flanş gelecek, spacer gelecek. Kamber yapacağım için çamurluğa bir oturtmam lazım. Ondan sonra zaten boyatacağım arka tarafı. Boyanması gereken boyanması gereken çok çok parçası var abi.
Ama araba finalde bence güzel olacak. Değil mi? Var var.
Tekin, Tekin Oto'nun eli değdiği belli olacak diyorsun ha abi.
Ya biz ufak dokunuş yapacağız. Yani bütün yük Şakir'de yani. Şu anda bütün yükü Şakir çekiyor. O da onun bu proje arabası.
Abi.
Olacak yani inşallah güzel bir şey olacak.
Aynen öyle abi. Şimdi ben tekrardan size anlatayım yapacaklarımı ufaktan. Jant lastiğimizi taktık. Ee, şu an çok kötü duruyor. Çünkü araba daha tam basmadı. Arkası da önü de aynı şekilde. Eski jant lastiklerini hemen şöyle göstereyim. Üstünde on yedi N K'ler vardı. Çok kalın yanak lastik olduğu için çok beğenmedik. Ferhat abinin de dediği gibi direksiyonumuzu alkantara ve deri karışımı bir şey olacak. Vites körüğü, el freni ve kemerlerimiz kırmızı detay olacak. Aracımızda daha önceden üç ay önce ben yaptırmıştım. Onu da ben yaptırmıştım. Can Air yapımı bir Air var. Hemen onu da şöyle göstereyim. Arkada da böyle değişik bir çalışma yaptık. Çanta tasarımı. Plakalarımız zaten sipariş ettik orada. Bu tarafı zaten yaptıracağım söylemiştim. Yan marşpiyel sipariş ettim, iki tane onlar gelecek. Aracın ön farlarına bir işlem yapacağım. Ön panjurunu piyano bilek detaylandırma yapacağım. Spoilerımız tam şurada. Kartalın önünde. Ünal abi yeni kartalın önünde. E, lipimiz de orada. Onlar da boyanacak arabanın rengine. Boyanacak birkaç parçası var. Onları boyandıktan sonra cam filmlerini değiştireceğim. Cam filmlerini çok beğenmedim. Daha sonrasında paranın yettiği kadar ufak tefek oynamalar yapacağız tabii.
Evet, arabamızı getirdik. Arka plakalığı taktım ben. Arka çamur <laughs> zaten boyanacağı için böyle bir şeyler yazdım. Birkaç gündür böyle takılıyorum. Ben şöyle göstereyim. Ön ekimiz, yan marşpellerimiz, arka spoilerımız, cam üstü spoilerımız hepsi burada. Bunların hepsi boyanacak. Ön arka tamponumuz boyanacak. Yan arka çamurluğumuz boyanacak. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Marşpellerimizi taktık. Arka cam üstü spoilerımız burada. Onu da ayarladık arabaya göre. Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımız bitti. Fakat e, bir gelir misin? Hemen yorumlarda belirteceksiniz. Daha yeni boyattığım için yıkamacı abinin gazabına uğradık. Yakından tutma dememe rağmen yakından tuttu, boyası attı. Ama ben de sizi daha fazla bekletmemek için videosunu çekiyorum. Buradan sonra direkt boyasını yaptıracağım. Ondan yana şüpheniz olmasın. Aracımız biliyorsunuz ki ilk başta aldığım zaman air süspansiyon vardı ve farklı bir jant vardı. Air süspansiyonda ufak bir detaylar yaptım, oynamalar yaptım. Jantlarını değiştirdim. Niye böyle bir jant taktım hemen onu da söyleyeyim. Bu aracı benim de gönül isterdi ki hani öne dokuz, arkaya da on offset bir jant koymak. Fakat arkaya kamber verilmiyor, öne de fazla verilmiyor. Verebildiğimiz anca bu, kesebildiğim anca bu. Zaten ben aracda bayağı şey kestim. Şimdi arka bagajı açıp size göstereceğim neleri çıkarttığımı. Bu jantları taktım. Ben çok beğendim. Şöyle size tam yandan göstereyim aracı. Ve araç bu şekilde yürüyor. Bu şekilde yürüdüğü için de birkaç sıkıntısı oldu. Onları hemen söyleyeceğim. Aracın ön ekini yurt dışından aldım. Yurt dışından geldi. Şimdi bana herkes soracak ön eki nereden aldın diye. Yurt dışından ben eBay'den sipariş ettim. Oradan geldi. Farlarında bir değişiklik yapacağım fakat bu videoda yapamadım. Çünkü yeni bir tane araba aldım, Toyota Corolla. Belki Instagram'ı takip edenler bilir. Hemen buraya da Instagram'ımı bırakıyorum. Ya şuraya ya buraya. Merak edip bakmak isteyenler de bakabilir. Toyota A E seksen altı aldım. Bu arabanın dedesini aldım yani. Onunla biraz drift spec bir şey yapacağım. Daha sonrasında yan marşpiyel uygulaması yaptım fakat bu yan marşpiyel bu arabanın değil.
Bu araca uyumlu olan bir marşpiyel ben bulamadım. Bu makyajlı kasa olduğu için ben de Leon'un yan marşpiyelini uydurdum buna. Aynı şekilde F D altı üst cam rüzgarlığı uydurdum. Belki yapmak isteyenler olabilir. F D altınınkini taktım. Bunların bu ikisini Aksoy Tuning'den temin ettim. İslam abiden sağ olsunlar. Daha sonrasında aracın şu ducktail. Spoiler olarak geçmiyor, ducktail olarak geçiyor. Onu da ben yurt dışından aldım. Çok da tatlı bir görünüme kavuştu. Biliyorsunuz ki bu arabalarda şurası ve şuralar krom detaylı, ön benim boyattığım yerler de dahil. Ben oraların hepsini siyah veyahut da arabanın rengine boyadım ve çok da tatlı oldu. Şöyle tam şöyle arkadan göstereyim. Tam bütün durdu. Egzoz yapacağım fakat yani kafa yapacağım sadece. Egzoz kafası yapacağım. Egzoz yapmayacağım araca. Onu da ikinci videoda göstereceğim ben size. Yani şu an araba yüzde yetmiş falan bitti. Daha fazla yapamadım şu anki şu yeni araba aldığımdan dolayı. Biliyorsunuz ki şurada bir eziği vardı. Onu yaptırdım. Boyasını falan yaptırdım. Bir pastacığa istiyor çünkü hani şu an bir yeni boya eski boya farkı var. Pastacığa onu tamamlayacağız. Ben çamurlukları aşımdan dolayı ve arabayı komple dip kullandığımdan dolayı böyle bir açıklık geldi. Böyle bir açıklık var. Bunun da zaten büyük ihtimal vidalarının gevşediğini umuyorum ben. Büyük ihtimal onları sıkacağım. Onları sıktıktan sonra düzelecek. Onun harici aracın dışında fazla bir şey yapmadım. Elimden bu geldi kısa bir süre içerisinde. Siz de zaten fazla beklememek için bu videoyu çekiyorum. İkinci videoda ön farlar değişecek, arka stoplara bir şeyler olacak, egzoz gelecek, ön cam değişecek. Cam filmlerini komple değiştiriyorum. Motor içinde bir şeyler yapacağım demişken. Demişken demişken bizi göstereceğim ben size. Biliyorsunuz ki bunlar Z rotu, askı rotu. Ben bunları çıkartmak yerine kısaltabilirdim veyahut da uzatabilirdim. İkisi de olabilirdi. Fakat dedim ki sökeyim atayım. Ben bunları söktüm attım. Onun için araba böyle bastı ve birkaç bir işlem daha yaptım basması için. Kamber yapmaya çok zorladık. Arkasında da sevgili Hasan abi de Can Ayır'da böyle bir çanta tasarım yaptık. Çok da tatlı oldu. Çok da güzel oldu. Eski plakaları zaten burada. Aracın zaten arkası eskiden düz plakaydı. Ben bunu kareye çevirdim. Çok da tatlı bir görünüme kavuştu. Dışında yaptıklarım bu kadar. Bir içine geçelim. İçinde ben size anlatayım. Şimdi aracın içinde direksiyonumuzu komple alkantara detay, kırmızı dikiş ve üst alt deri yaptım. Direksiyonun ortasındaki logoyu siyah boyadım. Buraları griydi. Buraları siyah boyadım. Daha sonrasında aracın şuralarındaki trimlerin hepsi griydi. Buralar. Zaten bu aracın sahibi olanlar bilir. Ben bunları komple mat siyah boyadım. Aynı şekilde vitesin olduğu yerleri, vitesin üstünü ve el freni körüğünü de alkantara detay yaptım. Onun harici işte yapacağım olan şuraları da bir mat siyah yapacağım. Daha sonrasında araca direksiyonda olduğu gibi kırmızı detaylar var. Ben de araca komple ön arka olmak şartıyla kırmızı kemer yaptım. Ve bu da çok da güzel bir şekilde görünüme kavuştu. Air saati burada. Air kontrolümüz burada. Air'in kumandası burada. İkinci videoda bir sürpriz olabilir. Şu an ben onun aşaması üstündeyim. Yurt dışı sistem Air kumanda olarak. Kendim geliştiriyorum arkadaşımla beraber. Dokunmatik ekrandan olacak. Şu an ekranı aldık, siparişini ettik. Kodlarımızı yazdık. Sadece hani çalışmasını çalıştırıyoruz. Sadece birkaç yerde eksiğimiz var. Onları tamamladıktan sonra onu da yapacağım bu arabaya özel. Daha sonrasında isteyenler varsa zaten onlara özel de yaparım. Onun da çalışması üzerindeyim. İkinci videoda onu da göstereceğim size. İçinde de yapacak yaptıklarım bu kadar. Dışında yaptıklarım zaten gördünüz. Şimdi biz bir çıkalım. Dedim yani ben bu arabayı hiç kaldırmadan yürütüyorum diye.
Sen beni şöyle bir çek dışarıda. Hiç kaldırmadım ben, bir çek gideyim şöyle. Komple yerde gideyim. Bir görsünler. Pay yok. Basıyorum. Karda pay yok. Araba komple yerde görüyorsun. Buradaki izleri ben çekeyim. Ben bu arabayı günlük hayatta da bu şekilde kullanıyorum. Beni tanıyanlar var. Aracımız bu şekilde. Videomu beğendiysen beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olup bana destek vermeyi de unutmayın. Kalın sağlıcakla. İkinci bölüm geliyor. Buradan sonra hemen şunu hallediyorum. Kendinize iyi bakın.